Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bu evin fiyatı üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Evet, bu evin fiyatı üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Karşıdaki de dört iki yüz elli idi, dört buçuk yaptı. Bu üç iki yüz elli, diğeri dört buçuk. üç iki yüz elli, dört buçuk, dört buçuk sonra sunarız. Şimdi üç iki yüz elli size sunmaya çalışacağız. Yine oyunda oynaştayız. Yine oyunda oynaştayız. Yine size bir şeyler sunmaya çalışıyoruz. Tek başta müstakil. İçinde otoparkı var, önde havuzu var. Ee, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakındır arkadaşlar. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yürüyerek gidilir. Havuzu var. Başka nereye yakın? Başka İmbat Koyu plajına, bu Yönder Kolej'in altındadır. İmbat Koyu var bu tarafta. Orada da plaj var. O, o denize de sanırsam iki kilometre var. Evet. Sanırsam o denize de iki kilometre var. Yeni sıfır bir ev arkadaşlar. Yeni sıfır bir evdir. Bir daha geri git, bir daha böyle etrafı kapsamlı gösterelim. Araç otoparkımız burada üç milyon iki yüz elli bin T L dedik. Burada muhtemelen bir araç ancak girer değil mi? İki araç girmez. Evet, şişman bir araç girebilir arkadaşlar. Dört tarafı bahçe. Dört tarafı bahçe. Aha, burası da böyle on beş santim yükseliyoruz. Havuz alanına çıkıyoruz. Araç yeri on beş santim basık kalıyor. Burası da havuz alanı. üç milyon iki yüz elli bin T L dedik. Havuz silkimer sistemdir. Taşımalı değil. Motor oraya gidiyor. Filtreli havuz. Polenleri falan filtre çekiyor. Arada bir tazikli suyla o filtre yıkanır. Tekrar yerine takılır. Kamera sistemi var. Panjurlu akıllı ev dedik. Evet. Burası havuz alanı. Yoldan beş metre olması lazım. Kanımca biraz daha fazla çekilmiş. Çekme mesafesi. Yoldan çekme mesafesi baya fazla. Evet. Orayı gösterdik. Bu taraf evin girişi. Çelik kapımız burada. Burada da çekme mesafesi baya çok. Baya fazla çekme mesafesi var. Burayı da gösterdik. Evin dört tarafında kamera sistemi var. Evet. Kaloriferin altyapısı var. Burası su sayacı yeri. Burası ısı pompası konulabilir. Onun yeridir. Bu borular günün birinde ısı pompası koyarsanız onun için olur. Duvarlarda ne yapılmış? Bodrum, doğal taşlar, kaynak taşlar yapılmış. Üstüne bisküvi tuğlalar yapılmış. Panjurlarımız böyle, böyle dolaşıp, evet, evin çekme mesafeleri geniş. Evin her tarafı güzel açık bırakılmış. Zemin katta salon, açık mutfak var.
Evet. Zemin katta salon, açık mutfak var. Bu karşıdaki evi de çekeceğiz. Bu da dört buçuk. Bu da dört milyon beş yüz bin T L. Kuşadası Soğucak'ta paylaştım. Güzelçamlı'da, Davutlar'da, efendime söyleyeyim, Kuşadası'nda karış karış geziyoruz. Yani burayı mı istiyorsunuz, Kuşadası mı? O yönde bir istişareniz olursa bize yazın, arayın, WhatsApp'ta yazın, işte normal arayın, nasıl ararsanız size bildiklerimizi paylaştırırız. Paylaşırız arkadaşlar ve eve doğru buradan da bir göstersen mi? Ya, gerek yok. Zaten gösterdik dışarıdan. Gel babacığım. Gel şimdi seri adımlarla evimize gidiyoruz. Merhaba ev diyeceğiz. Oyunda oynaştayız. Hayat beş para yapmıyor. Dün işte bir, bir tane hem avukat hem genç hem al. Gitti işte Beşiktaş'ın yöneticisiymiş. Allah rahmet eylesin. O yüzden ne neydim ne olacağım hiç bilemeyiz. Gaybı Allah bilir. Gel sevgili Can. Bu ev tek bir ailenin evi olacağı için işte böyle bana göre mantıklı yapmışlar. Merhaba ev dedik. Girer girmez böyle yemek alanı, hanımefendilerin meskeni. Burada bir masa var. Bu servis alanıdır. Buradan da böyle büyük bir mutfak var. Böyle askeri levazımlarda olur ya, büyük bulaşık atıyorlar ya oraya, büyük bir evye yapmışlar. Hazır, kaliteli bir evye. Ronay onu tekrar yerine koy Ronay. Resim çekeceğiz birazdan. Evet. Böyle dolanıyoruz arkadaşlar. Burası da ocak, burası buzdolabı. Yerler nedir? Yerler ahşap desenli granitlerdir. Mutfağı özetledik değil mi? Her şey anlaşıldı mı? Kapıyı da kapatalım. Ronay gel, soğuktur dışarı. Ronay gel. Gel gel, soğuktur dışarı. Ha, şimdi çelik kapımızı kapattık ya burada. E, burada ne olur? Buraya bir dolap konulur bence. Burada yeri de var. Muhittin Bey niye koymadın? Evet, buraya bir dolap konulur. Oldukça geniş. Burada bir ayak yolu var. Penceresi de gayet geniş. Efeler Mahallesi'nde üç milyon iki yüz elli bin T L dedik. Pencere de güzel. Tavanlar da böyle bir şeyler yapmışlar. Klozet burada. Hilton dolap burada. Bu Hilton dolapları gayet kaliteli. Evet. Merdivenimiz de yukarı çıkıyor. Buraya bir tane portmanto yapmışlar. Oraya da yapılabilir. Buraya bir daha bir şey işte var. Bu merdivenin altında bir depo daha var. Böyle depoları çok seven bazı insanlar olur ya. Ha, buraya ne yapmışlar? Can gel gel. Buraya muhtemelen çamaşır makinesi düşürmüşler. Evin beyni burada. Böyle wifi, wifi bir şeyler var burada. Evet ve belaya bulaşmadan, kafayı kırmadan çıkalım buradan. Çıktık, çıkalım, çıkalım.
Her şeyi iyi aldı mı? Aldı. Sevgili Can, gel şimdi salonu göster. Heh. Salonumuz da bu. Can, istersen geç buraya babam. Hmm. Salonumuz havuza nazır. Dediğim gibi oyunda oynaştayız. Rızkı veren Allah'tır. Bugün varız, yarın yokuz. Belki başka başka işler çıkar. Evet. <clears throat> Burası da salon arkadaşlar. Allah bir kapıyı kapatır, birini açar. Geçen Ejder bana dedi ki, baba dedi, Amerikalılar dedi yapay et yapmışlar dedi. Mit. Başka hayvan falan değil. Bir, bir yapay et yapmışlar. Yani devir değişiyor. O Tesla yapan adam uzayda diyor artık. Orada hayat bulalım diyor. Ne diyor Tesla'nın sahibi?
Elon Musk.
Ne Musk?
Elon Musk.
Elon Musk.
Musk.
Musk bir şey ona biliyor da ben adam dilim dönmüyor. Burası salon. O Musk işte diyor ki artık yeryüzünde dünyada hayat kalmadı bilmem ne diyor. Uzaya gitmemiz lazım. Salonu gösterdik. Burası da arkadaşlar mutfağı zaten girer girmez gösterdik. Salon büyükmüş yani. Salon mutfak büyük. Tam kapıya çarpılma. Orada T V ünitesi dedik, klimanın altyapısı, şey kaloriferin altyapısı var. Klima yerleri hep hazır, akıllı ev ve buradan geniş merdivenimizden yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Böyle basamaklarda sarımsı trak. Merdiven rahattır. Yani böyle renkler koyu olunca ben ilk bakışta dedim ki acaba şey mi, merdiven rahat. Bakın arkadaşlar, rahat, merdiven rahat bakın. Manzara medyan. Evet gel. Gel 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 gel. Rojda aklıma geldi. Değerli arkadaşlar burası da oda bir. üç milyon iki yüz elli bin Türk lirası bu evimizin. Yerler güzel kaliteli parkelerden yapılmış. Fransız balkonların önündeki perfojeler iyi, panjurlar iyi. İnşaatın kalitesi gayet iyi. Oda bir. E, merdiven kovasını da göster madem oradayken bu ışıklı cafcaflı yer gösterelim. Arkadaşlar bu da merdiven kovası. Orayı da gösterdik. Kalktık, geç eyledik avşar elleri. O da iki. O da iki. Umarım evlerin en güzeli sizin olur. Dediğim gibi oyunda oynaştayız. Evet, o da iki.
Kuşadası'nda da Soğucak'ta güzel evler var. Davutlar'da var. Mesela güzel bahçede bir tane ev var. üç bin iki yüz elli bin T L. Bu balkonu da göster. üç milyon iki yüz elli bin T L. O ev de güzel. Soğucak'ta birkaç tane güzel ev var. Davutlar'da var. Evet. İşte Didim'i de özetliyoruz. Bu ikinci oda, önünde balkonu var. Ve üçüncü, sonra dördüncü odamızı göstereceğiz. Bu da üçüncü odamız değil mi? Üçüncü oda. Dilim tutuldu evet. Üçüncü oda. Üçüncü odayı da gösterdik. Geldik dördüncü odaya. Dördüncü oda ebeveyn banyolu, önünde balkonu da var. Arkadaşlar ile bu ev olacak. Bakın bir milyon dört yüz elliye de biraz ötede ev var. bir altı yüz elliye var. Dün Altınkum'da bir beş yüz doksan beşe ev sundum. E artık emir komuta sizde. Bu balkonda göster. Balkonda gösterdik. Yani bizim insanımız her şeyin en iyisine layık, mantar gibi inşaatlar yapılıyor. Ben bir hafta önce yoktum. Buraya gelmemiştim. Baktım bir sürü inşaat yapılmış. Evet, bu da dördüncü oda. Dördüncü odanın içinde ne var? Bir banyo var. Bu da dördüncü odanın banyosu. Klozet, duşakabin, Hilton dolap. Evet, bu da dördüncü odamız arkadaşlar. Dördüncü oda. Bir tane banyo kaldı değil mi? Amerika değil, kapılar panel kapı. Bu Amerika ne şey dünyayı mahvetti, ismini almak istemiyorum. Ve geldik, geldik, geldik Amerikan kapı. Kapılar Amerika, niye Amerikan kapı diyorlar ki? Demek onlar icat etmiş. Burası da duşakabin, burası Hilt, burası Hilton dolap, burası klozet. Evet, burada havlunu koy, eskiyi çıkar yenisini koy. E, bu da ikinci banyo değil mi babam? üç V C iki banyo, dört oda, iki balkonu var, havuzu var. İşte tek başına bir ev üç milyon iki yüz elli bin T L. Arkadaşlar bunu da sunduk. Umarım faydalı oldu. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi günler.